Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Soru çözümlerimize başlayalım arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıfatlar. Soru 1. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat kullanılmıştır? Çocukken annem bana hep hayatın anahtarının mutluluk olduğunu anlatırdı. Okula giderken bana büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorarlardı. Ben de onlara daima mutlu olmak istediğimi söylerdim. Onlar bana soruyu anlamadığımı söylerdi. Bense onlara bu hayatı anlamadıklarını söylerdim. Sorumuzda bize hangisinde sıfat kullanılmıştır deniyor. Arkadaşlar, şöyle bir inceleyecek olursak, bir numaralı cümleye şöyle bir bakıyoruz. Çocukken annem bana hep hayatın anahtarının mutluluk olduğunu anlatırdı. 2. Okula giderken bana büyüyünce ne olmak istiyorsun diye bir soru cümlesi var. Ben de onlara daima mutlu olmak istediğimi söylerdim. 4. Bunlar bana soruyu anlamadığımı söylerdi. Bense onlara bu hayatı anlamadıklarını söylerdim. Arkadaşlar, hiçbir şey dikkatinizi çekti mi? Bu hayatı. Bir işaret sıfatı var arkadaşlar. Doğru cevabımız 5 nolu cümlede bulunan bu hayatı. Doğru cevabımız E şıkkı. Arkadaşlar, ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu genellemeye uymayan bir sıfat kullanımı vardır? Sıfatlar bir adın önüne gelerek onun bir niteliğini ortaya koyan ya da onun sırasını, sayısını, yerini vesaire belirten bir işleve sahip olduğundan ön ad olarak da adlandırılır. Ne yapmış? Sorumuzda bize sıfatın tanımını yapmış arkadaşlar. Şıklara geçelim. Dizelerin hangisinde bu genellemeye uymayan bir sıfat kullanımı vardır? İnceleyelim. A şıkkında ben nerelere ne zaman, ne zamanlardan, bu yana, boyuna, çabalayan. B şıkkında Leman Hanım, size bir şiir borcum vardı ya, işte onu ödüyorum. C şıkkında kirli eller daha temiz, temiz elli, kirli gönüllerden ne dersiniz?
D şıkkında ben İsmet Özel, şair, 40 yaşında. Her şey ben yaşarken oldu, bunu bilsin insanlar. E şıkkını okuyacak olursak, çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Arkadaşlar A, C, D, E şıkkında tanımı yapılan şekilde sıfat tamlamalarının bulunduğunu görüyoruz. Sırasıyla bakacak olursak A şıkkında ne zaman, bu yana, B şıkkında demiyoruz, atlıyoruz, inceleyeceğiz. C şıkkında kirli eller, temiz elli, kirli eller, temiz elli. D şıkkına geldiğimizde 40 yaşında. E şıkkına geldiğimizde seyir defterlerini cümlelerinin sıfat olduğunu görebiliyoruz. Şöyle sizin için de belli edeyim diyorum arkadaşlar. Şöyle hafiften altını çiziyorum yine. Sözlü söyledik ama şöyle daha iyi görmeniz açısından da şöyle birer tane çizeyim diyorum. Arkadaşlar ne zaman, şöyle bir silelim. Evet, ne zaman kelimesinde de bu yana kelimesinde de şöyle bir işaretleme yapacak olursak bu tanıma uymayanın B şıkkı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Orada ne diyor? Leman Hanım, size bir şiir borcum vardı ya, işte onu ödüyorum. Size bir şiir borcum vardı ya, işte o şiiri ödüyorum değil. Size bir şiir borcum vardı ya, onu ödüyorum. Sanki onun isminden bahsedilmemiş, çeşitli şekilde, dolaylı şekilde bahsedilmiş bir ad aktarımı gibi bir durum söz konusu. Evet. Evet. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ismin birden çok sıfatı vardır? A şıkkı, bahçeye girildiğinde sizi önce beyaz zambaklar ve renk renk sümbüller karşılıyordu. B şıkkı, kim bilir belki bir mucize olur ve ağrıyan dişleri kendi kendine ağrısız sızısız düşüverir. C şıkkı, o gün gazete idaresinde biriken edebi dergilerin yapraklarını karıştırıyordum.
D şıkkında Emin amcam bütün kelimeleri tam manasıyla usulünce kullanmayı bilirmiş. E'ye geldiğimizde Malatyalı yan komşumuzun oğlu Ali'ye yıllar sonra Ankara garında rastladım. Arkadaşlar, birden çok bir ismin birden çok sıfatı vardır diye soruluyor bize. A'ya bakacak olduğumuzda bahçeye girdiğinde size önce beyaz zambaklar. Evet, beyaz zambaklar. Şöyle gösterecek olursak işaretli. Beyaz zambaklar. Renk renk sümbüller. Renk renk sümbüller. Kim bilir, belki bir mucize olur ve ağrıyan dişleri kendi kendine ağrısız sızısız düşüverir. Evet. Kendi kendine ağrısız sızısız düşüverir. Ağrısız sızısız. Peki C'ye geldiğimizde o gün gazete idaresinde biriken edebi dergilerin yapraklarını karıştırıyorum. Nasıl dergilerin? Edebi dergilerin. Evet, edebi dergilerin. Emin amcam bütün kelimeleri tam manasıyla usulünce kullanmayı bilirmiş. Tam manasıyla. Evet. E şıkkına geldiğimizde bunu çok yavaş okumak istiyorum arkadaşlar. Bir isim Ali. Nasıl? Malatyalı yan komşumuzun oğlu Ali'ye yıllar sonra Ankara garında rastladım. Bir isim ve onu niteleyen pek çok özellik. Neymiş? Önce bir komşumuz var, Malatyalı ve o bizim yan komşumuz ve bu yan komşumuzun oğlu Ali. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet, soru çözümlerimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir türdedir? İncelememiz gerekiyor. Bizden altı çizili sözcükleri iyice incelememiz isteniyor. Evet, aşağı köylerden Halil İbrahim 18 yaşlarında bir delikanlıydı. Sazlık köyünde Tevfik Ağa'nın yanında duruyordu. Yaşı ufaksa da kütüğe büyük yazılmış, askere çağırıyorlar, ağadan hesabını alıp gidecekti.
Şöyle bir bakacak olursak aşağı delikanlıydı, yaşı, askere, hesabını kelimeleri var. Delikanlıydı, isim, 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 isim. Ama bir nolu altı çizili sözcükte aş, aşağı, aş, aşmak olduğu için yani bir eylem, bir fiil. O nedenle A şıkkı. Beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur deniyor. Yoktur. Olumsuz olan soru kalıplarına çok iyi dikkat edelim arkadaşlar. Soru bizden ne istiyor ya da ne istemiyor. Okuyalım. Ben bir gün Budağ köyünde bakılacak en güzel şeye baktım. Dağ havasında geniş yapraklı ümitlerin üzerine yattım gökyüzünün altına. Hiçbir çağda bu kadar mavi olmamıştı. Baktım da vuruldum maviliğine. Ne kadar içten anlatılmış. Baktım da vuruldum maviliğine. Evet arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. Sıfatlar tanımını yapmıştık. Bir adın önüne gelerek onun bir niteliğini ortaya koyan, değil mi? Ya da onun sırasını, sayısını, rengini vesaire belirten işleve sahip olan ön adlar da diyebiliyoruz. Bu şekilde sıfatların tanımını yapabiliyoruz. O yüzden bu mantıkla hareket edecek olursak sorumuzu o şekilde daha kolay çözeceğiz. Peki bir gün, bir gün dediğinde bir gün, hangi gün? Belgesiz. Belgesiz sıfat. Bu da derken bir işaret sıfatından bahsediliyor sorumuzda. Bakılacak en güzel şeye baktım. Biz biliyoruz ki sıfatlarda derecelendirme vardır. Biz bunları işte en kelimesiyle yaparız değil mi? Mesela sorumuzda var. En, en güzel şeye baktım derken bir dereceleme, en güzel film, en güzel kitap vesaire bir derece söz konusu. Dağ havasında geniş yapraklı ümitlerin, geniş yapraklı ümitler, kurallı bileşik. Gökyüzünün altında derken işaret nerede? Gökyüzünün altında. Hiçbir çağda bu kadar, ne kadar? Bu kadar. Bu kadar derken de yine belgesiz bir sıfatın varlığından söz edebiliyoruz. Arkadaşlar bir noktaya vurgu yapmak istiyorum. Kurallı bileşik sıfat nedir? Kurallı bileşik sıfat öncelikle biçimsel olarak ayrı yazılan kelimelerin bir araya gelerek anlamca kaynaşması.
Ve en az iki kelimenin bir arada kullanılması gerekiyor. O nedenle bunu da küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra sorumuzda sayı sıfatının olmadığını söyleyebiliyoruz. Çünkü sayıyla alakalı hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, geldik diğer bir sorumuza. Numaralanmış dizilerin hangilerinde sıfat kullanılmıştır? Okuyalım. 1. Pembe uçurtmalar yolladığından beri. 2. Sarardı tiryaki menekşeleri. 3. Sonbaharın tozlu kafeslerinde. 4. Sevgi turnaları yakalıyorum. 5. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Evet, sorumuz ne diyor bize? Numaralanmış dizelerin hangilerinde sıfat kullanılmıştır? Sıfatın tanımını çok iyi biliyoruz. Hemen bulduk. Bir nolu cümlemizde pembe uçurtmalar. 3'e geldiğimizde tozlu kafesler. Değil mi arkadaşlar? Hemen sorumuzu buluyoruz ve cevabımızı işaretliyoruz. 1 ve 3 nolu cümlelerde biz sıfat görüyoruz. Doğru cevabımızı hemen işaretliyoruz. Arkadaşlar 7'ye geldiğimizde bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri sıfat görevinde kullanılmıştır? Bir gün akıp gitmeye her yerim, suyundan içmeye alışık. Gitmek yazmışım defterime çoktan, rıhtımlar, güz hatları, daha bir sürü şey şuramda darmadağınık. Arkadaşlar bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir gün yazımında sadece gün kelimesinin altının çizildiğine dikkat ettiniz mi? Evet, daha sonra içmeye, çoktan, bir sürü darmadağınık kelimelerini okuyoruz. Hangileri sıfat görevinde kullanılmış? Arkadaşlar bir sürü şey, bir sürü şey burada sıfat görevinde kullanılmıştır diyebiliyoruz. Sorumuzu işaretledikten sonra 8. sorumuzu çözüyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır? Adlaşmış sıfat, niteleme veya sayı sıfatı ile kurulan sıfat tamlamalarında tamlanan ismin düşmesi ve varsa düşen isimdeki ekin sıfata geçmesi şeklinde oluşur.
O yüzden sorumuzda bizden adlaşmış bir sıfat soruluyor. Seçenekleri tek tek okuyalım. A şıkkımız yeğenim yarın Bursa'ya uçacak. B. İkinci üstünde daha iyi durdu. C şıkkı haşlanmış hali daha lezzetlidir. D şıkkı 3 ağaç meşe, bir ağaç çınardı. E şıkkı neden yenilebilecek bir şey yetiştirmiyorsun diye bir soru cümlesi var. Arkadaşlar hemen görülebilecek bir soru. Ama tanımı tekrar okuyalım. Adlaşmış sıfat, niteleme veya sayı sıfatıyla kurulan sıfat tamlamalarında tamlanan ismin düşmesi ve varsa düşen ismin ekin sıfata geçmesi şeklinde oluşan bir sıfat tamlaması. O yüzden bakın ne diyor B şıkkında. İkinci üstünde daha iyi durdu. Yani ikinci tişört mü? İkinci kazak mı? Değil mi? Dememiş. Ne demiş? İkinci üstünde daha iyi durdu. O nedenle bir adlaşmış sıfat örneği oluşturmuş arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sıfat yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bize ne soruyor? Yapı bakımından diğerlerinden farklı olanı. Evet, hadi bulalım beraber. A şıkkında bazı kentlerin insanın üstünde olağanüstü bir etkisi oluyor. B'ye geldiğimizde Durmuş Ağa gelince 70'lik fakat sapasağlam bir ihtiyar. C şıkkında o cana yakın yüzüyle dört yanına bakınca sanki bütün varlık masumlukla aydınlanırdı. D'de kıyıda kapıları, kepenkleri kapalı birkaç ev ve depo sıralanıyordu. E şıkkına geldiğimizde beyaz ipek pantolon ve kavun içi ipek bir gömlek giyinmişti. Evet, çok güzel kelimeler verilmiş. Evet, olağanüstü, sapasağlam, cana yakın, birkaç kavun içi. Arkadaşlar bizden ne yapıyor? Farklı olanı soruyor. Olağanüstü derken, cana yakın derken, birkaç, kavun içi derken değil mi arkadaşlar? Var. Ama sapasağlam dediğinde arkadaşlar burada farklı bir yapı var.
Burada bir pekiştirme sıfatı var. Sapasağlam. Pekiştirme sıfatı neydi arkadaşlar? Pekiştirme sıfatı ünlüyle başlayan sıfatlarda, ilk ünlüyle başlayan sıfatlarda ne oluyordu? M, P, R, S kelime harfleri ekleniyordu. Yani nasıl oluyordu? Bunlar nasıl yapılıyordu? Bembeyaz, beyaz, bembeyaz, temiz, tertemiz, sağlam, sapasağlam. Burada pekiştirme sıfatının olduğunu görebiliyoruz. Ufak bir de hatırlatma yaptık. Pekiştirme sıfatlarının oluşma şeklinde. Olağan üstü, olağan ve üstü iki kelime birleşiyor. Birleşik kelimeler. Cana yakın. Evet, var. O şekilde oluşmuş ama farklı olanın burada sapasağlam olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Geldik diğer bir sorumuza. Arkadaşlar 10. sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymamaktan doğan bir anlam karışıklığı vardır? Bir sıfatın kendisinden sonra gelen kelime ve kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanılır. Diyor ki bu virgül nerelerde diyor, hani kullanılmamış da bir anlam karışıklığı oluşmuş diyor sorumuz bize kısaca. Okuyalım arkadaşlar, birlikte çözelim. Adım adım gidiyoruz. A şıkkı, gemide bulaşık yıkamak kolay iş değil. Gayet net bir cümle. B şıkkında bir çocuk gibi kedilerle saklambaç oynuyor. C şıkkında dosdoğru yolun karşısına geçerek bağırdım. Biraz düşünelim. D şıkkında limana bakan penceresinden deniz görünürmüş. Normal. E şıkkına geldiğimizde hayat sahnesinde 60 yaşın basamaklarındayım diyor. Arkadaşlar hiçbir şey dikkatinizi çekti mi? C şıkkına geldiğimizde bir anlam karıştı sanki bir anda. Ne diyor? Dosdoğru yolun karşısına geçerek bağırdım. Acaba ben dosdoğru hiçbir yere sapmadan, yönümü değiştirmeden acaba o yolun karşısına mı geçtim? Yoksa bu yol dosdoğru bir yol muydu? Değil mi?
Burada bizi düşündürüyor. O yüzden bizde bir karışıklık oluştu düşüncemizde. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet, buldunuz. Peki, diğer bir sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla sıfat kullanılmıştır? Arkadaşlar, sıfatları günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. İnanın. Farkında oluyoruz ya da olmuyoruz. Günlük yaşantımızda sizler de düşündüğünüzde böyle olduğunun farkına varacaksınız arkadaşlar. Cümlelerin hangisinde birden fazla sıfat kullanılmış? A şıkkı piyanonun mor kadifeden şamdanlıkları vardı. B. Tiyatrocular yan uğraş olarak sinemayla uğraşıyordu. C. Bütün gözlerden manalı ışıklar sıçrıyordu. Dışarıda nemli bir rüzgar esiyordu. E şıkkında çalıların üstündeki kuşlar cıvıldayarak uçuşuyordu. Kulağa ne güzel geliyor değil mi arkadaşlar? Kuşlar cıvıldayarak uçuşuyordu. Evet, birden fazla sıfat hangisinde kullanılmıştır diye bize sorumuz soruyor arkadaşlar. Şöyle biraz düşünün istiyorum. Sizinle pek çok soru çözdük. Birden fazla sıfat. Mor kadife burada var bir. Yan uğraş değil mi? Sonra nemli bir rüzgar. Sonra işte çalıların üzerinde bir kuş var ve cıvıldayarak uçuyorlar. Cümlelerinde sıfatlar yer alıyor birer tane. Fakat işte C şıkkına geldiğimizde ne varmış? Bütün göz. Göz var, bütün gözler var. Ve bu gözlerden ne oluyor? Manalı ışıklar sıçrıyormuş. Evet, o nedenle doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi sıfat görevinde kullanılmaz? A. Sulak, B. Biri, C. Hangi, D. Öteki, E. Az. Arkadaşlar şöyle bir inceleyecek olursak A. Sulak arazi diyoruz mesela. Öteki kitap diyebiliyoruz. Hangi kalem dediğimizde bir soru oluşturuyoruz.
Az ekmek ya da az reçel dediğimizde oluşturabiliyoruz. B şıkkında biri dediğimizde farklı bir durum söz konusu oluyor arkadaşlar. O nedenle B şıkkımızda sıfat görevinde kullanılamaz diye işaretleme yapıyoruz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve hep mutlu kalın.